Aa, kayıt amına koyayım, kayıt. Kaydet amına koyayım bunları. Çek kardeşim benim. Çek kardeşim, çek. Çek çek bunları çek. Çek amına koyayım, çek. Neredesin kardeşim benim? Evet arkadaşlar. İlk videoma hoş geldiniz. Aa. Evet, İrem arıyor. Alo.
Neredesin sen?
Neredeyim, evdeyim. Çok fena bir tur videodayım.
Ne?
Şşt, şşt. Evet, adam geliyor.
Oyunda mısın?
Ah, çok fena oyundayım hem de. Hadi. Evet arkadaşlar, yendik. <laughs>
Kulağım sağır oldu. Bağırma lütfen.
İrem kapat kapat, birazdan yazarım. Evet arkadaşlar, azmi zaferini aldım. Oo. Aa, çok fena, çok kafayı yiyeceğim. Kapat.